Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimize hamdolsun. Peygamber Efendimiz'e salat ve selam olsun. Yine salat ve selam ashab-ı kiram efendilerimizin üzerine, alimlerimizin, şehitlerimizin, gazilerimizin üzerine olsun. Bizleri izleyen siz değerli dostlara da selam olsun. Bugün inşallah bayramı konuşacağız. Her zamanki videolarımızdan farklı olarak kamera arkasında bulunan ve sizin izlediğiniz videoları yayına hazırlayan Musab Bayram Özcan bugün inşallah bizim programımızın sorularını yöneltecek. Öncelikle kabul ettiğin için Musab'cığım teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Ben de teşekkür ederim. Öncelikle şöyle başlamak isterim. Bayram nedir ve sadece bizlere has bir özellik midir?
Evet, güzel bir soru. Bayram nedir? İnsanların coşku günleri, sevinç günleri, mutluluk günleri bayram olarak kutlanıyor. Bayram sadece tabii bizlere has bir olgu değil. Bayram deyince kadim gelenekten, yani belki de insanlığın Hazreti Adem'le beraber yeryüzüne gönderilişinden itibaren mutluluk günlerine veriliyor bayram ismi. İslam dininde Ramazan ve Kurban Bayramı var ama Yahudilikte, Hristiyanlıkta, Budizm'de, Hinduizm'de de bayramlar var. Hani Paskalya, Christmas gibi kendilerine has bayramları var. Yine tören olarak kutlanan, aslında bugün festival, fuar, etkinlik gibi yapılan işler de bir bayram niteliğinde yapılıyor. Yani bayram gibi yapılıyor. Eskiden çok daha fazla bu tür etkinlikler yapılırmış. Fakat işte bizim bayramlarımızla onların bayramları arasındaki fark şu. İster tahrif edilmiş dinler olsun, yani Hristiyanlık ve Yahudilik olsun, isterse bugün batıl olarak kabul ettiğimiz dinler olsun ya da ideolojiler olsun, onların bayramlarında çok ciddi haramlar işleniyor. Mesela yılbaşı kutlamalarında tüketilen içki, oynanan kumar, fuhuşu hiç anlatmaya bile gerek yok. Rezilliğin biri bin para diyorlar ya, hani böyle rezillik. Çok kötü bir ortam. Peki bizim bayramlarımız nasıl? İlerleyen dakikalarda inşallah onları da anlatmaya çalışalım.
Şöyle devam etmek istiyorum. Dini bayramlar ne zamandan beri kutlanıyor?
Evet, dini bayramlarımız deyince Ramazan bayramı ve Kurban bayramı. İki tane bayramımız var. Bir tanesi Şevval ayının bir, iki ve üçüncü günü. Diğeri ise Zilhicce ayının on, on bir, on iki ve on üçüncü günleri kutlanıyor.
Ramazan bayramını genelde insanlar sanki Ramazan ayındaymış gibi düşünüyor ama Ramazan adı üstünde zaten Ramazan'ın değerlendirilmesi gereken bir ay. Dolayısıyla Ramazan bittiği anda bayram başlar. Şevval bir, Şevval iki ve Şevval üç. Böyle olunca bizler Ramazan ve Kurban Bayramı'nın tarihlerinde birbirine yakın olduğunu görürüz. Yani Ramazan Bayramı biter, tam altmış yedi gün sonra Kurban Bayramı gelir. Arasında çok uzun bir mesafe yoktur. Hicretin ikinci yılında farz kılınmıştır. Yani altı yüz yirmi dört yılında farz kılınmıştır. Ne demek farz kılınmıştır? Bayramlar coşku günleridir. Çünkü biz her zaman oruç tutabiliriz ama Ramazan bayramında ve Kurban bayramlarında oruç tutmayız. Yani o sevinç günleri, o coşku günleri Rabbimiz tarafından bizlere ikramdır, bizlere bir lütuftur. Ramazan ayını ihya ettiğimiz için, oruç tuttuğumuz için, kendimizi tuttuğumuz için, Kur'an-ı Kerim okuduğumuz için, anlamaya çalıştığımız için, Kadir Gecesi'ni ihya ettiğimiz için, teravihlerimizi kıldığımız için Rabbimizin bir lütfudur.
Ramazan ve Kurban Bayramları bizler için ne ifade eder?
Çok güzel bir soru. Özellikle Ramazan bayramı bizim için çok şey ifade eder. Bir ay oruç tuttuk. Yorulduk. Gece her zaman kalkmadığımız zamanlarda seher vaktinde sahur yaptık. İmsak vaktiyle birlikte kendimizi tutmaya, orucumuzu tutmaya başladık. Akşam namazına kadar, ezan okunana kadar, yani iftar vaktine kadar hiçbir şey yemedik, içmedik. Kendi şehevi arzularımızdan vazgeçtik. Sırf Allah rızası için ve Peygamber Efendimizin övgüsüne mazhar olmak için çalıştık. Kim Allah rızası için Ramazan orucunu tutarsa onun geçmiş günahları bağışlanır. Sırf biz bu övgüye, bu lütfa mazhar olabilmek için orucumuzu tuttuk. Yine Peygamberimizin gece yatsı namazından sonra vitir namazından önce kıldığı teravih namazları kılarak bizler hazırlık yaptık. Çünkü teravih rahatlamak demekti. Bizler mukabele okumaya çalıştık. Kur'an-ı Kerim tilavet etmeye çalıştık. En önemlisi hayat kitabımızı anlamaya gayret ettik. Bunu tabii on bir aya yaymak gerekiyor. Bir ayla yetinmeyeceğiz. İşte bu kadar zorluk için ya da Rabbimiz bu kadar zorlukla mücadele ettiğimiz için, bu kadar güzellikleri de tabii yaşadığımız için bizlere bir Ramazan bayramı lütfetti. Üç gün boyunca sevinç ve neşeye boğulduk. Aslında şöyle dünya coğrafyamıza bir bakacak olursak gerçekten Müslümanların zor durumda olduğunu biliyoruz. Özellikle Filistin, Kudüs, Suriye, Myanmar, Doğu Türkistan, Irak. Daha doğrusu belki de şu anda yeryüzünde sıkıntı çekmeyen Müslüman ülke yok. Dünyanın da mücadele ettiği bir koronavirüs salgını var. Tam böyle bir durumda nasıl insan sevinçli olabilir, nasıl mutlu olabilir, nasıl bayramı ihya edecek diyebiliriz. Ama ne olursa olsun bayram bu ve bayramı değerlendirmek gerekecek. Kurban Bayramı'na gelince, Kurban Bayramı her ne kadar hac mevsiminde gözükse de hac daha sonra farz kılınmıştır. Kurban Bayramı daha önce kutlanmaya başlanmıştır. Hicretin ikinci yılı demiştik. Kurban Bayramı da çok önemli bir bayram. Kurban Allah'a yaklaşmak demek. Allah'a yakınlaşmak demek. Kurban keserek Rabbimize yaklaşıyoruz. Birbirimize de yaklaşıyoruz. Akrabalar, eş, dost, arkadaş herkes birbirinin bayramını tebrik ediyor. Kurbanını paylaşıyor. Dolayısıyla mübarek dört günü de oradan geçiriyoruz. Yılda yedi gün bayramımız var. Tabii bizim aslında haftalık bir bayramımız da var Musab'cığım. Hangi bayram dersek Cuma günü bayramımız var. Cuma günü bizim için bayramdır ve bayram tadında yaşanmalıdır diyorum ve tekrar sözü sana bırakıyorum.
Bayrama nasıl hazırlanalım, nasıl geçirelim bayramı?
Çok güzel bir soru daha. Bayrama hazırlık ilk önce zihni bir hazırlık olacak. Kalbi hazırlık olacak. Yani bayramın coşkusunu yüreklerimizde hissedeceğiz. Hissetmediğimiz hiçbir şeyin sahibi değiliz biz. Başarı, mutluluk, huzur ilk önce içimizde yaşayarak o sevinci, o coşkuyu yaşayacağız. Ben kırk dört yaşındayım. kırk dört yaşındayım. Kendimi bildim bileli bayramlarda heyecanlanırım. Arefe günleri heyecanlanırım. Çünkü neden derseniz bayram bir lütuf dedik ya. O zaman Allah'ın lütfunu ihya etmek gerekir. Somurtarak, evde eve kapanarak, hiç kimseyi aramadan bir bayram geçirilemez. Böyle bir bayram yok. O zaman bayramdan önce yapmamız gerekenleri bir planlayacağız. Bayramlıklarımızı alacağız. Yani yeni gömlek, yeni pantolon ya da eğer alışverişe gidemediysek en güzel elbiselerimizi tertemiz hazırlayacağız. Ütüsü yapılmış bir şekilde bir defa kesinlikle bayramlıklarımız olacak. Arefe günden imkanımız varsa, ki bu sene biraz zor, kabir ziyaretleri yapılacak. Çünkü sokağa çıkma yasağı olduğu için belki de kabirlere gidilemeyecek. Ama evlerimizden onlar için bir Kur'an-ı Kerim okuyup arkasından bir dua ederek bayrama hazırlık yapmış olabiliriz. Yani önce biz geçmişlerimizle bir bayramlaşalım. Kaybettiklerimizle, ahirete uğradıklarımızla bir bayramlaşalım. Sonrasında enteresan gelebilir. Bayram namazında Rabbimizin lütfuyla onun huzuruna gidelim. Bir nevi Rabbimizin bize verdiği bayramı ilk Rabbimizle kutlayalım. İki rekatlık bayram namazı. Bu sene bayram namazları nasıl kılınır bilmiyorum. Daha açıklama gelmedi ama Eğer bayram namazları evde kılınacaksa evin beyleri lütfen namaz nasıl kıldırılır öğrenelim ve aile fertleriyle bayram namazını kılmaya çalışalım. Bayram olduğunu hissedelim. Hatırlıyor musun? Geçen sene biz bayram namazını nerede kılmıştık?
Evde kılmıştık.
Evet, açık havaydı hem de. Bahçemizdeki evimizde kılmıştık ve çok da güzel olmuştu.
Evet.
Aslında bayram namazını kıldıktan sonra, aslında bayram namazından önce söyleyeceklerim vardı. Onu da ekleyeyim. Bir gusül abdesti almak sünnet. Yani tertemiz, pırıl pırıl bir abdest alacağız. Yeni elbiselerimizi giyeceğiz. Güzel kokular sürüneceğiz. Bayram namazını kıldıktan sonra bayramlaşmalar başlayacak. Büyüklerden başlayarak daha sonra akraba, eş, dost, arkadaş, özellikle hocalarımızı unutmayacağız. İlkokul öğretmenlerimiz dahi hayattaysa muhakkak arayacağız. Onların bayramlarını tebrik edeceğiz. Evet, güzel bir program oldu. Keyifli bir program oldu. Bayramı konuşmaya çalıştık. Tabii on dakikalık süre içerisinde bayram ne kadar konuşulabilirse o kadar konuştuk biz de. Ama bayram zaten konuşulacak bir şey değil. Yaşanacak bir şey. Dolayısıyla biz bayram geldi, işte koronavirüsten dolayı evdeyiz deyip bayramı ihmal etmeyeceğiz. Belki binamız içerisindeki insanların kapısını varacağız, zillerini çalacağız. İçeri girmeden uzaktan durarak da olsa onlara selam verip hallerini hatırlarını sormamız gerekir. Bayramlaşmamız gerekir. Tamam, tedbirlere uyacağız, maskemizi takacağız, mesafemizi koruyacağız, temizliğe dikkat edeceğiz. Ama bayramı da es geçmeyeceğiz. Büyüklerimizin uzaktalarsa telefonla arayacağız ki artık kolaylaştı işler. Görüntülü arama var. Görüntülü aramayla onları bayramlarını tebrik edeceğiz. Arkasından eş, dost, arkadaş ve akrabayı da arayacağız. Mesajların yüzü soğuk. Yani konuşarak bayramlaşmak daha iyi olur ama telefon rehberi tabii çok kalabalık olanlar için belki S M S, belki bir sosyal medya ağından paylaşım bayramlaşmak için yeterli gibi gözükebilir ama sesi duymayı daha da önemsememiz gerekir. Ya da sesimizi duyurmayı daha da önemsememiz gerekir. Hele hele yüz yüze geçireceğimiz bayramların özlemini içimizde taşımamız gerekiyor. Bizler hiçbir zaman unutmayalım ki aramaktansa yüz yüze görüşmek, mesaj göndermektense aramak. Ama sadece ve sadece gönlünde taşıdığın insanların sadece duayla bayramı tebrik etmek olmaz. En kötüsü yine bir mesaj göndererek tebrik etmek gerekir. Ben de buradan Bizim kanalımızı izleyen, takip eden, kanalımıza abone olmuş olanlara çok çok teşekkür ediyorum. Bayramlarını şimdiden tebrik ediyorum. İnşallah bize olan destekleri devam etsin. Eğer abone olmayanlar varsa abone olmaya davet ediyorum. Hatta abone olmuş olanlar da etraflarına duyursunlar ki biz bu kanalı sadece ve sadece Allah rızası için insanlara bir şeyler ulaştırabilir miyiz diye kurduk. Senin emeğin çok, gerçekten çok. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersleri çektik. Sohbetler çekiyoruz. Konuklar çekiyoruz. Aslında bayramdan sonra belki de YouTube kanalımızda canlı yarışmalar bile yapabiliriz. Tekrar tekrar bizlere verdiğiniz destekten dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Bayramınız mübarek olsun. Rabbim nice bayramlara eriştirsin. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.